Rengeyiği bir kulübenin önünde durmuş. Tanrım, ne kadar da harap bir kulübeymiş bu. Kulübenin çatısı o kadar alçakmış ki iki yandan da toprağa değiyormuş. Kapıya da pek kapı denemezmiş doğrusu. Burada yaşayanlar girip çıkarken sürünerek geçmek zorunda kalıyorlarmış. Evde bir Laponyalı kadın ev işleriyle uğraşıyormuş. Kulübe içinde balık yağı olan bir kandille aydınlanıyormuş. Kadın yemek için de balık kızartıyormuş. Geyik bir çırpıda Gerda'nın başına gelenleri anlatmış kadına. Gerda konuşabilecek durumda değilmiş. Dışarısı o kadar soğukmuş ki zavallı kız neredeyse donmak üzereymiş. Dudaklarını bile kımıldatamıyormuş. Ah zavallılarım benim demiş iyi yürekli kadın. Daha önünüzde çok uzun bir yol var. Buradan en az yüz elli kilometre daha kuzeye gideceksiniz. Orada Finlilerin ülkesi başlıyor. Kar Kraliçesi'nin sarayı da oradadır. Kraliçe orada her gece havai fişeklerle gökyüzünü aydınlatır. Kağıdım yok ama ben şimdi kurumuş bir balık derisinin üstüne sizin için birkaç satır yazarım. Bu mektubu Finlandiyalı kadına verirsiniz. O size yardım eder. Gerda biraz ısınmış, birkaç lokma yemek yemiş, kendine gelmiş. Bu sırada Laponyalı kadın da Finlandiyalı kadına mektup yazmış. Sonra Gerda'ya öğütler vermiş. Yolda nelere dikkat etmesi gerektiğini bir bir anlatmış. Ardından kızı uzun yolculukta düşmemesi için geyiğin sırtına yine iyice bağlamış ve onlara el sallamış. Gökyüzü kuzey ışıkları nedeniyle ışıl ışıl aydınlıkmış. Sonunda Finlandiya'ya gelmişler ve Finli kadının evinin bacasına vurmuşlar. Çünkü toprağa kazarak yapılan bu evde kapı bile yokmuş. Finli kadının evi çok sıcakmış. Kadın hemen Gerda'nın sırtındaki giysileri çıkarmış ve Laponyalı kadının yazdıklarını okumaya başlamış. Mektubu bir kez, iki kez, üç kez okumuş. Sonra yerinden kalkmış, ocakta fokurdayan kazana kocaman bir balık parçası atıp çorba pişirmeye başlamış. Bu arada rengeyiği de Finli kadına hikayelerini anlatmış ve şöyle demiş. Sen çok akıllı bir kadınsın, seni tanıyorum. İncecik bir iplikle dünyanın bütün uçlarını birbirine bağlamayı bilirsin. Eğer bir gemici bir düğümü çözerse yelkeni iyi rüzgar alır. İkinciyi de çözerse rüzgar denizde daha da güçlenir. Üçüncüyü çözerse fırtına çıkar. Dördüncüyü de çözerse ağaçları kökünden söken tayfun bastırır. Sen bütün bunları bilen zeki bir kadınsın. Ne olur sihirli bir içki ver bu kıza. Ver ki on iki adamın gücüne sahip olsun. Kar kraliçesiyle ancak böyle baş edebilir.
On iki adamın gücü mü? Bu hiç fena fikir değil, demiş kadın. Sonra masanın dayalı durduğu duvarın üzerindeki raftan bir balık derisi çıkarmış. Rulo halindeki deriyi masanın üzerine sermiş. Deride garip işaretlerle bir şeyler yazıyormuş. Kadın zar zor bu yazıyı okumaya çalışıyormuş. Biraz sonra ren geyiğinin yanına gizlice yaklaşıp şunları fısıldamış. Kay denilen çocuk gerçekten de Kar Kraliçesi'nin sarayında. Ama ilginç olan şu ki orada kendi isteğiyle kalıyor. Sarayın dünyanın en güzel, en bulunmaz yeri olduğunu düşünüyor. Bunun nedeni ise kalbine ve gözüne saplanan o sihirli ayna parçaları. Onları oradan çıkarmadan Kay'ı Kar Kraliçesi'nden kurtarmak olanaksız. Gerda'ya onu Kar Kraliçesi'nden daha güçlü yapacak bir şey veremez misin? Bu kız zaten çok güçlü. Onu daha çok güçlendiremem ki. Görmüyor musun? Tek başına koca dünyayı dolaşarak arkadaşını aramaya çıkmış. İnsanlar, hayvanlar ona yardım ediyorlar. Biz ona bundan fazlasını veremeyiz. Onun gücü iyi kalbinden, saf ve temiz ruhundan kaynaklanıyor. Eğer o tek başına Kar Kraliçesi'nin sarayına giremez ve Kay'ın gözünden, yüreğinden ayna parçalarını çıkaramazsa bizim elimizden hiçbir şey gelmez. İki kilometre sonra Kar Kraliçesi'nin toprakları başlıyor. Kızı oraya götür. Kırmızı meyveleri olan bir çalılık göreceksin. Oraya bırak ve sen geri gel. Finlandiyalı kadın Gerda'yı geyiğin sırtına oturtmuş ve geyik bütün gücüyle koşmaya başlamış. Kürklü çizmelerimi, eldivenlerimi orada unuttum diye haykırmış Gerda. Ama geyik durup geri dönmeye cesaret edememiş. Kırmızı meyveli çalılığı buluncaya kadar var gücüyle koşmuş. Sonra elleri ayakları çıplak zavallı Gerda'yı korkunç soğuğun her şeyi dondurduğu bu topraklarda bırakıp geri dönmüş. Gerda gücü yettiğince koşmaya başlamış. Birden çok sert bir tipinin ortasında kaldığını hissetmiş. Rüzgarda kar tanecikleri girdaba kapılan su gibi dönüyor, yüzüne çarpıyormuş. Sanki kar yukarıdan değil de karşıdan yağıyormuş. Kay'ın kendisine büyüteçle gösterdiği kar tanelerini hatırlamış Gerda. Bu lapa lapa yağan kar çocukluğunda Kay'ın gösterdiği kar tanelerini andırıyormuş. Ama gerçek yaşamdakinden çok daha iri tanelermiş bunlar. Çünkü bunlar Kar Kraliçesi'nin canlı kar taneleriymiş. Garip biçimleri varmış. Biri dev bir kirpiye benziyormuş. Öteki birbirine dolanmış yılanları anımsatıyormuş. Bir üçüncüsü insanın aklına uzun tüylü bir ayı yavrusunu getiriyormuş.